Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. MEB e-posta ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Şu anda Windows Outlook, pardon, Microsoft Outlook 2010'da ayarların yapılması, bakanlığımızın yapmış olduğu değişikliklere göre Outlook 2013'te, pardon Outlook 2010'da arkadaşlar, şurayı yanlış yazmışım. Outlook 2010'da MEB e-postanın ayarlarının değiştirilmesini göreceğiz. Hemen Outlook 2010'umuzu açalım arkadaşlar. Gerçi Outlook 2010 ile 2013'teki ayarların hepsi aynı arkadaşlar. Hemen buradan hesap ayarlarına giriyorum. Niğde İlmem bizim, bakın POP SMTP diyor. Buna çift tıklıyorum. Ayarlarımıza bakalım. İsmimiz Niğde İlmem. Mailimizde bir sıkıntımız yok. Bakın şu ayarlardan itibaren değiştiriyoruz arkadaşlar. Yeni gelen ve giden sunucumuz değişti arkadaşlar. K12 POP3 burayı değiştiriyoruz arkadaşlar. K12 SMTP olarak buraları değiştiriyoruz. Gelen giden sunucumuz bu şekilde değişti arkadaşlar. Kullanıcı adının sonuna meb.k12.tr ekliyoruz arkadaşlar. Onun haricinde burada yapacağımız ayarlar, şifremiz var. Şifremizde bakanlığımız tüm il mebbis yöneticilerine göndermişti bu şifreleri. Siz de onlardan temin edebilirsiniz. Onlar size mutlaka ulaşmıştır ya da siz onlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şifre işlemimiz de tamam. Şurada ileri düğmesini tıklayıp ayarları sınayın diyor. Onu kaldırıyorum. Ben kendim deneyeceğim. Diğer ayarlara geçiyorum arkadaşlar. E-posta hesabımın ismi tamam. Giden sunucuya geliyoruz arkadaşlar. Giden sunucum SMTP kimlik doğrulaması gerektiriyor. Seçiyorum ve burada gelen posta sunucum ile aynı ayarları kullan diyorum arkadaşlar. Burayı seçmem lazım mutlaka. Buradan gelişmişe geliyorum. Gelen postam 110, giden postam 587. Burada iletinin bir kopyasını sunucuda bırak var. Bunun çeki varsa onu kaldırıyorum arkadaşlar ve tamam diyorum. İleri son diyorum. Eğer Outlook 2010 kullanıyorsanız, 2013 kullanıyorsanız MEB e-posta ayarlarımız, yeni ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen aşağıya bir bakalım. Şurası arkadaşlar mailimiz. Gönder al diyoruz. Bakalım var mıymış? Şu anda bakın hata vermediğine göre düzgün çalışıyor. Hata verse bile şu bir hafta, 15 günlük, 20 günlük dilimde bu tür hatalar olabilir arkadaşlar. Bunlar normal. Bu şekliyle Outlook 2010'daki ayarlarımızı anlatmış olduk.